Merhaba sayın seyirciler, Öteki Gündem'e başlıyoruz. Öteki Gündem'de bu hafta defineciliği konuşacağız. Hemen hepimizin çevresinde define peşine düşmüş birileri vardır, hep duyarız. Pek çok hikaye, efsaneler, altın dolu küpler, mübadele döneminde toprağa gömüldüğü düşünülen, iddia edilen mücevherler ve eski uygarlıklara ait hazineler. Peki Anadolu toprakları gerçekten değerli hazineleri saklıyor mu? En çok nerelerde arama yapılıyor? Define nasıl aranır? Kanunlar definecilik ve defineciler için hangi hükümleri içeriyor? Haritalar nasıl okunuyor? Peki haritanın gerçek olup olmadığını nasıl anlayacağız? Tüm bu sorular benim aklımda. Birazdan konuklarıma yönelteceğim ama sizin sorularınızı da bekliyorum. Ötekigündem@habertürk.com mail adresimiz. Cep telefonlarınızdan da öteki yazıp boşluk bırakarak 10.21'e mesajınızı yollayabilirsiniz. Başlıyoruz. Evet, konuklarımı hemen sizlerle tanıştırmak istiyorum. Erdem Yücel bizlerle birlikte, kendisi arkeolog ama aynı zamanda gazeteci yazar, Ayasofya Müzesi'nin eski müdürü ve aynı zamanda Trakya Üniversitesi'nde de emekli öğretim üyesi. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk efendim.
Uğur Kulaç bizlerle birlikte, araştırmacı yazar, bu defineciliğe dair kitapları var ve aynı zamanda kendisi profesyonel defineci. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Ve Özdöğan Ersin Bölükbaşı da bizlerle birlikte, elektronik teknisyeni, teknik araştırmacı, bu definecilik meselesiyle ilgili araştırıyor bu konuyu ama kendisi amatör defineci desek yanlış olur mu? Olmaz.
Tam yerinde olur.
Tamam. Hoş geldiniz. Hemen başlayalım. Birazdan sorular da gelmeye başlar. Öncelikle şimdi biz bu konuyu ele almayı düşündüğümüz zaman hep çevremize de soruyoruz, arkadaşlarımıza, ekipten arkadaşlarımıza. Defineciliği yapacağız, ne dersiniz? Ve o kadar ilginç ki herkesin ya eniştesi, amcası, işte bir tanıdığı, akrabası, herkesin bir hikayesi var defineciliğe dair. Bu kadar konuşulduğu kadar Türk topraklarında define var mı?
Aslında Türk topraklarında <coughs> define var mı yok mu diye düşünmeden önce bu topraklardan ne kültürler gelip geçmiştir diye düşünmemiz lazım.
Aynen öyle.
Milattan önce diyelim 10 binlerde falan başlayan bir yerleşim, belki daha da eskiye de iner, bir takım kavimleri birbirinin üzerine getirmiştir. Bir kavim gelmiş, yok olmuş, öbürü gelmiş, şey etmiş ve bu iş günümüze kadar böyle gelmiştir. Şimdi o vakit bunların kalıntıları ne olacak? Bir kısmı tarihi eser olan yapılar ortaya çıkıyor, günümüze geliyor veya kazılarla bulunuyor. Ama bir de günümüze gelemeyenler var. Define tabir ettiklerimiz. Define nedir diye tanımını yaparsak, bu geçmiş çağlardan günümüze gelen altın, altın külçeler, madeni değerli eserler diye düşünürüz defineyi. Ve Anadolu'nun hemen her tarafında definelerin, define dediğimiz kültür varlıklarının geniş ölçü, yaygın biçimde olduğunu da görürüz. Yani Türkiye'de Anadolu toprakları içerisinde define ve eski eser yönünden çok zengindir.
Hangi yöreler daha zengin? En çok benim bildiğim Trakya'da arama yapılıyor.
Ben Trakya'da üniversitede görev yaptığım için biliyorum. Hatta şöyle bir esprisi de vardı. Trakya'dakilerin, insanların %80'i definecidir diye. Hatta ben bunun bir yaşadım da kendi başıma. Onu da iki kelimeyle özetleyeyim. Vize'de biz bir Roma tiyatrosu kazıyoruz üniversite olarak. Özkan Ertuğrul'la, doçent Özkan Ertuğrul'la beraber kazıyoruz. Yani ben ona yardımcı oluyordum. Otobüsten indim. Vize'de etrafıma iki kişi kaldı. Siz biz arkeologsunuz, kazıya geldiniz değil mi dediler. Evet dedim. Ya bizim define bilmem ne hikayelerimiz var, şöyle şu paralar çıktı, şuna bakar mısınız? Vallahi ben defineci değilim dedim. Ben çıkan kalıntıya bakarım. O işten ilgilenmem de diye bir yanıt vermiştim. Bu bakımdan Trakya hakikaten define yönünden güçlüdür. Ama ona geçtiğimiz zaman Karadeniz, biraz evvel arkadaşlarımla da görüşmüştük yayın öncesi. Karadeniz bölgesi, İç Anadolu bölgesi, hatta bakir olan Güney Doğu Anadolu. Yani eser, çünkü Türkiye'nin her tarafından kültür tabakaları birbirinin üzerine katlamıştır. Her türlü kültür vardır. Prehistorik çağlardan başlayın, Osmanlı çağına kadar gelin. Bütün topraklar bu medeniyetlere ait eserlerle doldur.
Hatta yakın dönemde işte mübadele döneminde mallarını gömüp de giden daha sonra gelmeyi düşünen insanlar olduğu hep söylenir.
Mübadele dönemi ayrı bir olay tabii. Tabii, tabii, tabii.
Değil mi?
<clears throat> Evet.
Peki şimdi bu